Evet. Şimdi ferman belli olacak chat. Yine giremedik. Şükürler olsun. Anasını sa- Aha girdim. Aa kimdi lan o giremezsin diyen? He? Yaptım girdim. Kimdi o giremezsin diyen? He? U T C'ye girdim. U T C'ye girdim. O giremezsin diyen kimdi? Ya bırak bu ayakları Talip ya. Hatta birisi yapamazsın dedi. Giremezsin dedi. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Heh. Tamam. Bir tane de parti bulduk kendimize. Oo, Goniego burada. Güzel. <laughs> Birazdan yaklaşık üç beş dakika sonra Forum T R konuları başlayacak. Çoğanlarım. Yapacak bir şey yok. Yere vurduk yine anasını satayım. Nereye vuruyorduk burada? Her yer bir yerde ya. Deli olacağım ya. Amına kodum belesi on dakika sonra gel. Lan girdim geri çıktım yanlışlıkla diyor. Bravo Nostok, tebrik ediyorum seni. Bir artı verin, A C verin, kurban olduklarım ya. Azaga'yı çaldırdım, hükümsüzdür. İyi, iyi izleyin şimdi nasıl şey yapıyorum chat. Babacım adam al, adam al adam. Parti dağıldı, parti dağıldı. Bismillah dedik ya, parti, beni partiye alın. Orayas'taki ikidekiler. Beni partiye alın. Sen dal durmadan diyor. Oğlum tek başıma dalarsam ne olacak ya? Testotayla ne yapacağım ben ya? Et çoğanlarım, hayat bitti anasını satayım. Vallahi hayat bitti. Göremiyorum ki. Heh, birisi aldı bu arada. Heh, eyvallah Cyber Guard'ım. Teşekkür ederim canım benim ya. Taşlanı kızlar kemirsin senin ya. Öldü amına koyayım adam beni partiye aldıktan sonra. O'ya bassana diyor, tamam. Sizin demenizi bekliyordum basmam için. İki tane M T C kutusu gelmiş çoğanlarım. Benim P C bu kalabalıkta D C yerde herhalde. Kutular satılıyor mu? Evet. Rap, Rap altı sonrası mı? Rap sekiz sonrası mı? Ne? Yok ihtiyar. Ben skill'leri açık kullanacağım. İlk iki oda free, iki kutu sadece tek ol, atak yap, sonradan parti lazım diyor. Ha, iyi o zaman, tamam. Bak sen. Demek beni kandırdılar.
Rep on bir sonrası. Heh, tamam. Ben istersem satabiliyorum ama ben satmayacağım. Ne yapacağım? İçinden bir şey çıkmayacağını bile bile gidip kırdıracağım. Çünkü ben bir geri zekalıyım. dokuz tane U T C kutusunu satmayacağım on M'den. on buçuk M şu an oraya hasta. Cebime bir G B'si girmesini istemiyorum. Gidip ben onları kıracağım. Çünkü niye? Ben salağım zaten, içinden bir şey çıkmayacağını bile bile gideceğim, ben onları satacağım şimdi. Şey kıracağım. on M para mı diyor. Ama tek atsa neyse, tek atmayacak ki. Finalde dokuz veya on tane U T C kutusu oluyor inventöründe. Sana dedik. Bir bildiği vardır dedik. Niye ki biz niye aman satalım ki? Çarın cebine aman para girmesin yani. Diryas'ta U T C otuz beş M ama G B düşük diyor. O zaman Diryas'ta başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra. Ya ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Hangi huyumu uyuz oluyorsun söyle de yapmaya devam edeyim. S V S C basak değil mi? Ne yapıyor biz ya? Kutudan ne çıkıyor göstersene. İşte şey. Azagai mazagai cartçurt. <laughs> Azagai mazagai ondan çıkıyor işte. Uy. Aha. Yeni server'ını geçiyoruz abi diyor. Diryas'ta U T C kutuları otuz beş emmiş, oraya geçeceğiz. Ceren de burada bak. Puf. Bak bak. Hani bu Ceren yok mu Ceren? E, aynen aynen. Rüyük Hanım. Abi efendim. <laughs> Babacım diye. Neyse. Takılıyoruz buraya ya. Geniş alacaksın işte. Araba çevirir gibi düşün yani. Şuraya durursak çar çizilir gibi düşün yani. Geniş alacağım burada. Heh, şöyle alacaksın çarı. Bastonlular P K'sı ne zaman? Ee, U T C sonrası yine Dark Knight Maze P K'sı atarız. Drop var mı var? Ne var? Antalya Ring. <laughs> Drop attı mı attı? Ne attı Antalya Ring? Aynen. Abi ben daha ezik yayıncılara geçin, burası bizi aşar diyor. Ne oldu oğlum, ne yaptım amına koyayım? <laughs> Ne alakası var oğlum şimdi? Ben on izlenen yayıncı izleyeceğim. İhtiyar. Ne oldu? Öldün mü?
Ne oldu? Ne oldu? Her yer bir yerde arkadaşlar ya. Niye kimse kimseyi göremiyor ya? Deli olacağım. Boss'u göremiyoruz ya. Elit yayıncıyız galiba abi diyor. Olabildiğince. Atacım. Neremiz elit? Valla mageler bir şey bekliyor ama ne bekliyor bilmiyorum. Abi benim yayıncı Max ağaç kesmeli diyor.
Evet canlarım, bugünkü farmımıza başladık. Dünden otuz beş em kastık. Onu da sarı tuborga yatırdık. Bakalım. Bakacağız bugün. Keyifli bir yayın bizi bekliyor.
İsterseniz onu da olabilirim ya, sıkıntı yok.
Canlarım, sıfırdan premiumsuz işkence serimiz başladı. Yapacak bir şey yok. Premiumsuz çarımızı seksen üç yapacağız.
Kimse ne yaptığını bilmiyor galiba burada. Öyle öyle herkes yürüyor yani sürü usulü. <clears throat> Burada bir, biz bir şey yapmıyoruz herhalde değil mi chat? Neyse dümenden şuna bırak bari, bir iş yapıyormuş. Azagai geldi diyor. Kime geldi? Bana mı geldi? Ya bıçak gelmiş amına koyayım. Sana gelecek manasında. He. Zaten Azagai geldim herhalde bir Forum T R'yi açarlar konumu. Niye açarlar bilmiyorum ama. <laughs> Herhalde her an böyle Forum T R'ye konu açılacakmış gibi bir his var içimde yani. Chat. <laughs> Niye yapacaklar bilmiyorum ama şu an e, öyle bir içimde bir şey var. E, Azagai falan düşerse çara. Benim anlamadım niye açıyorlar arkadaşlar konu? Diyelim ki partide Azagai sırasını mı ayarlayamıyorlar yani? Forum T R'de neden bilmem ne hırsızlığı, U T C hırsızlığı diye. Ben nasıl hırsızlık yapabilirim şu an? Zaten gözümün önünü görmüyorum amına koyayım. <laughs> Azagai sizce ben nasıl çalabilirim burada ya? Azagai fragment attı lan Stalin'e. Yoldaş. <laughs> Hani halkların kardeşliği amına koyayım Stalin.
Parti düşerse paylamak lazım, adam alıp kaçıyor, ondan konu açılıyor diyor. Bence paylamak lazım değil. Eğer partimde başkasına düşüyorsa paylamak lazım evet, ama bana düşüyorsa değil. Bu konu kapanmıştır falan. Neyse şaka bir yana. Yani hani biraz şey bir konu bu. Niş bir konu. Niş ne amına koyayım. Knight Online oynuyoruz biz. Tartışılabilir bir konu bu. Örnek yayıncı arkadaşlar o. Tartışılabilir bir konu bu. Şimdi parti zaten random kurulmuş. Aha bak birine Ruahu'ya attı. Kim bu dayı? Birine Ruahu. Şimdi bu pay mı edecek chat? Çivaksa Ruahu'ya attı şimdi. İşi gücü yok, onu mu paylayacak? Ben bunu onu merak ediyorum. Cidden bak hani. Ellem zaten neyini pay, pay edecek diye. Oha Ruahu'ya ellem mi? Niye deli dana gibi koşuyor bunlar ya? Ben niye bunlara yere vuruyorum şu an ya? Birine Smite Hammer attı. Biri şey U T C kutusu kırdırıyor. Pidamalara vur, onlar atıyor. Ha tamam. Aa şunlar atıyor pidama. Orospu çocukları sizi, gel buraya. Nerede lan pidamalar? Bunlar atmıyor mu? Ne oldu, niye sövdük? Bilmiyorum, o an sövesim geldi bana atmadıkları için. Sövmemem gerekiyordu da sövdüm. Pidama Moonlight. Bu el, eblisler atıyor mu chat? Şu Von Eblisler atıyor mu? Ona göre keseceğim veya kesmeyeceğim. Şu. Büyük şeytana benzer. Yok atmaz diyor. Amına koyayım o zaman onları. Atmayayım tamam. Kesmiyorum. Oklar şeyden çıkıyor ya. U T C kutusu neden altı tane attı chat? Daha bitmediği için mi? Muspel kes, pidama kes, tamam. Emi atıyor mu? Amy Winehouse oluyorsun bunu yedikçe. Pidama Can Polat. <laughs> Babacım niye pidama kesti ya? Görürsek keseceğiz pidamayı. Ami de kesti, tamam.
Boss'a da vur, kutu gelmeyecek diyor. Tamam dur. Sikeceğim. Boss nerede? Kutu nerede? Gelmedi mi kutu? Kafam yandı oğlum, hangi birini yapayım ben ya? Sanki <laughs> yüz elli tane elim var, ona vur buna vur. Sanki önümü görebiliyorum da buna vur ona vur diyorsunuz chat. Aha pidamalara vurdum şu an. Hadi bir şey at bana at. Lan niye atmıyorsun sen? Pidama çıktı da chat atmadı ya içinden şey. Asaga'yı. Sikeceğim. Kalk çar kalk. Oğlum şu boss nerede? Gidek burak ona, kutu gelmeyecek. Nerede bu Pivilton ya? Pilviton. Heh buradaymış. Kimin eli kimin dibinde belli değil dayı. Ne yapıyor şu an ya? Biri de demiyor ki aga sen ne yapıyorsun? Bucu mucu attı birine chat. Ölme kutu kaçıracaksın şimdi diyor. Tamam. Kankam ne yapabilirim? Ölme, ölme diyorsunuz da hani olmuyor, anladınız. Ben de istiyorum ölmemeyi de şu an. Nasıl yapacağız bu işi? Muspel bucu attı diyor. Tüh. Pot bas. Tamam. Aha iki tane daha kutu geldi. Tamam ya ben tamamım. Kaçırdım diyor. Yok oğlum altı yedi sekiz oldu işte. Neyini kaçırdık? <clears throat> sekiz tane kutu. S bitti mi? Tamam. Bitti mi la S yazıyor herkes. Bitti. Tamam hadi gidelim. Nereden? Şuradan mı çıkıyorduk? Hadi. Totalde satsan şu an burayı satsam bunlar non trade zaten. Ee, sekiz tane attı. Ne bileyim geçen günden dokuz tane geldi dedi. Maradon'da kır. Ney? Onu yaptım ben ya. yirmi beş M X demiyor mu? Biliyorum onu ya Tugay'cım ya. Bakalım U T C kutusu ne kadar şu an? Trophy of High Class.
He, tamam bir şey olmaz ya. Her U T C'de tamam o zaman. Ya yirmi beş M sizden kıymetli değil. yirmi beş M aynen. Ha dokuz nokta dokuz buçuk M'miş chat. Evet şu anlarım U T C'den baş aldık. Şu an bunları satsam işte bir G B etmiyor da anladın mı? yetmiş M falan işte yani. Hadi bakalım. Kıralım ama. Biz çünkü niye biz kıralım aynen. Batıyor bir yerimize. Ondan kıracağız biz bunu. Evet, Antalya Ring geliyor. Hangisiydi lan chat? Ha bu tamam, trade olan. Ananı Crimson botunu yeter artık. Şu Crimson botu atma bana ya. Blade X. Bir Azagaya at, bir şeyler at şöyle bir. Aha! Hangi huyumu uyuz oluyorsun söyle de yapmaya devam edeyim. Ha, yapmaya devam edeyim. Azagaya at derken <laughs> söyle de yapmaya devam edeyim. <laughs> Azagaya alınır. Ne kadar? <laughs> Oğlum çok iyi oldu ya. Ben basacaktım sen bastın diyor. Bak bir tane daha mı geliyor? Priest Impact. Oğlum başka bir şey istesem olacakmış lan. Enion Bow da geldi. Anasını Azagaya at dedim. Azagaya attı la. Oha. Arkadaşlar şimdi YouTube'da of yorumları hayal edebiliyorsunuz değil mi? Yayıncı desteği Allah belanızı versin. Anama kadar her yere söyleyecekler şimdi. Şimdi tabii ki bunu basmayacağız arkadaşlar. Niye? Basmayacağız yani. <laughs> Basmayacağız. Azagai'yi satacağız. Oğlum on bir G B. Oy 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 oy. Oy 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 oy.